Bir anda oyuna otomatikten oynuyordum. Bir anda böyle maça girmiş amına koyayım. Dedim ne oluyor? <laughs> Damn bro, that's crazy. Bu hallederiz seri ya. Sıkıntı olmadan. Kaç hakkımız var dayı? <gasps> 5 hakta halletmemiz lazım amına koyayım. Neyse ben bunu 5 hakta rahat hallederim bu arada ya. Kolay çerez. Çerez niyetine yerim ben amına koyayım bunu. Amına siktiğimin çocuğu. Ya çık artık yeter amına koyayım ya. Ya nasıl cripple yemedi? Orospu çocuğu. Amına sikeyim. Çok vurdu lan. Hadi kaçan Z. Sana yine bir SP2. Abi yüksek hasar vuralım da ölsün amına koyayım. Onu hiç vuramıyoruz lan. Lan hiç vuramıyoruz. Ananı sikeyim. Öldüm amına koyayım. Ya birader 800 vurdu amına sikeyim. Bir de kaçtı. Ay anasını sikeceğim. Neyse şey yapalım en kötü. Heh. Ay amına koydum onu. Deli ediyor bu yazı bana ha. Vallahi bak. Var SP2 atalım amına koyayım. Ananı sikeyim. Amına siktiğimin çocuğu. Ya niye şey attım, shield attım. Ay kafamı sokayım ya. Bir de kör yedim amına koyayım. Ha iyi var, vurabildim. Oh çok iyi vurdu onu. Bir de can doldurma geldi mis gibi. Şu kör bitsin sikeceğim ya körünü. Yok bitsin artık şu kör. Orospu çocuğu körünü sikeyim amına koyayım. Öyle can doldurma var bir de orospu çocuğunda. Ya bu alırız ya, bunun sıkıntı yok. Ya birader siktir gitsene amına koyayım.
Abi su akıtıymış. Allah'ım nasıl? Tutmadan amına koyayım.
Hop, taşikardi krizi. Taşikardi krizi birden.
<laughs> Ne? Evet tamam. Devam edelim. Çok zorlaştırıyor bu arada ya. Ama klasik Rain olsa var ya hepimizi sikerdi amına koyayım. Bir klasik Rain değil. Bu arada normal kilo olmasına rağmen 3,5 milyon canı var. Bakın normal kilo bu ha. 3,5 milyon amına koyayım ne demek ya. Manyak mısın? Ananı sikeyim. Orospu çocuğu öldü mü amına koyayım ya. Oha amına koyayım ya. Ya nasıl bu kadar çok vuruyor bu orospunun evladı ya. Sikeceğim ölüsünü. Anasını siktiğimin çocuğu. Nasıl bu kadar çok vurabiliyor amına koyayım ya. Ya. Nasıl bu kadar çok vurabiliyor amına koyacağım. Neyse bir dahaki el ölecek zaten. Oğlum hala televizyon. <laughs> Ananı sikeyim ya. Delireceğim amına koyayım ya. Hadi birader öl artık ya. Öl de uğraşmayayım seninle. Amına siktiğimin çocuğu. Öl artık. Oh öldü şükür amına koyayım. Tamam bu kolay ya, bunu alırız. Yapma yapma vurma. Orospunun evladı vurma. Oğlum niye blok kırılmıyor amına koyayım? O şükür freeze yedi amına koyayım ilk defa. Dur SP atmasın bak. Risk alıyorum. Ah olmadı. Ulan bir SP2 atsam alacağım aklını ya. Kaç amına koyayım kaç. SP2 attım ya ki. Güzel. Amına koyayım ne çok kaçıyor ya. Şunu cripple demedi. Yapma yapma bunu orospu karı yapma. Oğlum iyi can doldurmadı lan. Siktir amına koyayım. Ve can doldursa amına koyayım boku yedik amına koyayım.
Acaba son hak mı bu ya? Oğlum inşallah değildir lan. Aa, çok iyi. Oh, çok iyi tuttu. Oh be amına koyayım. Neyse ya. Bro, what the fuck is this?